Belki Müslüman karşıtı ırkçılığı tanımını yapmadan önce genel olarak ırkçılık ne demek, ırkçılığın tanımı nedir? Bunun üzerinde biraz durup ondan sonra sorunuza gelmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Irkçılık nedir? Irkçılık on sekizinci yüzyılda ortaya çıkmış, insanların biyolojik, bedensel ve fiziksel özelliklerinden dolayı ırklara, ırki gruplara ayrılabileceğine ve bu bedensel özelliklerin sabit, değişmez bir takım davranış kalıplarını temellediği, kolektif olarak paylaşılan bir takım özellikleri ortaya çıkardığını iddiasına ve de bu kurgulanan ırklar, gruplar arasında bir hiyerarşinin olduğunu, olduğu iddiasını içeren söylem ve sosyal pratikler biçimidir diye tarif edebiliriz ırkçılığı. Yani bir grubun, bir ırkın diğer ırktan daha üstün olduğunu söyleyen söylem biçimi ve pratikler. Bu ırkçılığın akademik alanda, alanda genel olarak kabul gören bir tanımıdır. Irkçılık on sekizinci yüzyılda ortaya çıktı. on dokuzuncu yüzyılda doğa bilimlerinin yavaş yavaş gelişmesiyle birlikte doğa bilimleri tarafından bir şekilde kanıtlanmaya çalışıldı. Yani ırk kuramları geliştirildi doğa bilimleri tarafından. Daha sonra da yirminci yüzyılda, yirminci yüzyılın başında gelişen faşist, faşist hareketlerin e, ideolojik propagandalarının ana merkezi oldu e, ırkçılık. E, İkinci Dünya Savaşı'nda faşizmin yenilgiye uğratılmasıyla birlikte faşizmin e, Avrupa toplumlarında yarattığı tahribattan dolayı ırk kavramı biraz böyle çekiciliğini yitirdi. Meşrutiyeti, meşruiyetini yitirdi diyebiliriz. Fakat ırkçılık ortadan kalkmadı. Irk, ırk kavramının meşruiyetini yitirmesiyle birlikte ırkçılık söylemsel bir evrim geçirdi diyebiliriz. Irk kavramının yerini kültür kavramı aldı. E, literatürde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle Batı toplumlarında ortaya çıkan göçmen toplumlarına evrilmesine, Batı toplumlarının göçle birlikte göçmen toplumlarına evrilmesine reaksiyon olarak ortaya çıkan ırkçılık literatürde, bilimsel literatürde kültürel ırkçılık olarak tarif edilir. Kültürel ırkçılık e, aslında pek farklı değildir modern klasik ırkçılıktan bir, bir söylem biçimi olarak. Irkın yerini kültür almıştır ama demin bahsettiğimiz üç ana unsur, insanların ırki gruplara bölünmesi, ırklara bölünmesi, bu ırkların değişmez sosyal davranışların olduğu düşüncesi ve ırklar arasında bir hiyerarşinin olduğu düşüncesi, bu üç elementte kültürel ırkçılıkta da vardır. Yani kültürel ırkçılık insanları kültürlerinden dolayı gruplara ayırır. Bu kültürlerin değişmez davranış kalıplarını temellendiğini iddia eder ve kültürleri, kültürel gruplar arasında hiyerarşik bir ilişkinin varlığını iddia eder.
Bu kültürel ırkçılık diye tarif ettiğimiz ya da özcü kültürcülük diye tarif ettiğimiz ırkçılığın biçimi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkmıştır. Müslüman düşmanlığı ya da Müslüman karşıtı ırkçılık da aslında bu ikinci tür kültürel ırkçılığın bir tezahürü olarak e, tanımlanabilir. Müslümanları ya da Müslüman olarak, olarak görülen insanları hedef alan bu tarifin içindeki ırkçılık biçimidir diyebiliriz. Müslüman karşıtı ırkçılık. Bu sorunuzun birinci bölümü belki kısa bir e, şekilde toplum bilimleri ırkçılığı nasıl açıklıyor? Buraya da kısaca değineyim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ırkçılığın anlaşılması, analiz edilmesi e, ile uğraşan toplum bilimlerinde iki tane teorik akım ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi, kısaca söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi daha çok Almanya, Almanca konuşulan ülkelerde, Almanya, Fransa, İsveç, e, İsviçre pardon İsveç değil, İsviçre gibi ülkelerde faşizmin nasıl iktidara geldiğini, nasyonal sosyalizmi, ırkçılığı kullanarak nasıl böyle toplumu büyük bir kesimini ikna ettiği sürecini anlamaya çalışan, ırkçılığı daha çok böyle bir e, ön yargı, bir e, bilinç, Marksizme ve psikanalize dayanarak da yanlış bilinç biçimi olarak tarif eden bir akım e, var Almanya'da. Yani işçilik, bu akım ırkçılığı daha çok böyle fikri manada bir şey gibi tarif eder ve açıklar. Bu akımın teorik arka planını e, Frankfurt Okulu dediğimiz eleştirel kuram e, oluşturur. Almanya'da da ırkçılık konusunda yapılan bir sürü araştırmalara arka planı, teorik arka planı bu akımdır. Bunun yanında İngilizce konuşulan Anglo-Saxon ülkelerinde başka bir akım ortaya çıkmıştır. Teorik bir akım. Bu daha çok ırkçılığı emperyalist e, sömürgecilik ve köleliği meşrulaştıran bir diskurs, bir, bir söylem biçimi olarak analiz eder. Burada ırkçılık bir ön yargı biçimi, bir fikri, fikri dünyaya ait bir olgu değil de toplumsal bir güç ilişkisi olarak tarif edilir ırkçılık ya da bu şekilde analiz edilir. Toplumsal bir güç ilişkisi demek, yani insan grupları arasında, marjinal gruplarla etkin gruplar arasındaki ilişkiyi düzenleyen bir e, ilişki biçimidir. Bir güç ilişkisi, bir erk ilişkisidir. Sadece bir düşünce değildir. İkinci şey, toplum bilimlerinin ikinci akımı da budur. Bana sorarsanız kişi, kişisel olarak bu her iki akımın da güçlü ve zayıf yanları olduğunu düşünüyorum. Irkçılığı anlamlamak, analiz etmek, anlamlandırmak için, anlayabilmek için bu iki kuramın da güçlü yanlarından yararlanmanın doğru olduğunu düşünüyorum diyeyim.